Gezegenimize karşı sorumluluğumuzun farkındayız. Son bir yıl içerisinde sürdürülebilir malzeme kullanımını yüzde yetmişin üzerinde artırdık. iki bin yirmi yılında bir milyon pet şişe ve beş tondan fazla endüstriyel naylon atığı geri dönüştürdük. yüzde kırk beş daha az enerji ve yüzde yirmi daha az su kullanarak üretim süreçlerinde yüzde otuz daha az karbon salınımı gerçekleştirdik. Hedefimiz iki bin yirmi beşe kadar sürdürülebilir pamuk. Dönüştürülmüş polyester kullanımını yüzde kırk beşe, iki bin yirmi yediye kadar yüzde altmışa ve iki bin otuz yılı itibariyle yüzde doksan beşe çıkarmak. Ambalaj ve askılarımızda yüzde yüz geri dönüştürülmüş, yeniden kullanılabilir malzemeler kullanmak. iki bin otuz yılına kadarsa karbon ayak izimizi en aza indirmek. Adım adım, hep birlikte daha iyi bir dünya için Penti hep benimle.